Herkese merhaba arkadaşlar.
Patlar şişe şişe.
<laughs> Ya.
Nereden öyle?
Biz nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bana bakın. Patlar şişe. Dere bir haşhaş bomba. Bakın yüzüme.
Evet, şöyle giyindik. Aynen, annem benim de.
Gloss.
Aşağı alalım yarın.
Evet.
Yarın olur yani.
Patlar şişe.
Şöyle gezmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Çarşıya gidiyoruz. Durutmadı azdı.
Çarşıya gidiyoruz. Az da alıştı sürekli çarşı çarşı.
Niye bu taraftan çekmedi?
Şeyse. Koşturmayla şeyim geçiyor.
Niye bu taraftan çekmedi?
Sabah belli hiç oturamıyor.
Çekeceğim burada.
Şeye, cips alacağım. Gidip de halktan da.
Evet.
İlle gelin halktan edelim, cips alalım.
Böyle mi çekiyor?
Hı hı. Şöyle.
Bırakın kazandı zannet. Arkadaş.
Bayağı şarkı ezberlemiş abla.
Bırakın kazandı zannetsin sabah.
Arkadaşlar biz bir şeyler aldık biraz. <laughs> Annem.
Arkadaşlar şimdi ben yalanacağım.
Şöyle yiyorum işte.
Aha, yiyor annem. Şöyle jelibonu. Yorulduk biraz, şöyle oturalım dedik ablamla buralara. Bakın çok güzel.
Şöyle kenardan bak şeye suya girmeden öyle dolan gel.
Ne?
Şöyle. Şöyle.
Evet. Şöyle dolan gel hadi koş. Bir şey olma. Böyle yorulduk biraz.
Parayla melle belle bir şey yiyoruz.
Esas.
Ve cips aldım. Ve cipsimi yiyeceğim. Ay Elif geliyor.
Hani.
Elif göster.
Al.
Ay o değil.
Ne yok?
Şu.
Al hangini istiyorsun?
Fazla <laughs> soğuk cips aldı arkadaşlar.
Koy.
Şöyle.
Dur.
Yap bakayım, ye kızım.
Böyle geleceğim. Gel.
Oo. Duman çıkardı bak şöyle.
Saman gibi yenmez şeylere koyuyor.
Arkadaşlar.
Ne görürse her
Ama hiç tadı yok hiç ya. Gerçekten hiç güzel değil.
Arkadaşlar.
Tamam az şeyini gideriyorsun, ye hadi.
Ne sabahki yediğin şey kız.
Arkadaşlar bunu alırsanız buradan tutmayın. Eliniz yanar. Benim yandı.
Bebeğim şeyden tutmaz. Yanmaz da soğuk yani, sadece şey olur.
Hani fıstık mı alacaksın?
Şey herhalde. Yürüyor. Yağmur geldi arkadaşlar. Şöyle rüzgar esiyor. Size yağmur sesi dinlediğim biraz. Bir hafta böyle yağışlı diyorlar. Bu zamanda kış ikindine kadar şey oluyor, güzel sıcak. İkindinden sonra böyle yağmur geliyor. Çok güzel yağıyor. Silsile koyuyor Niğde'de. Yeni başladı yağmur. Çocukların bağırtısı. Parklı ya, park ya bizim evin çocuk sesleri. Dolap vardı burada, attık, sıkıştırıyordu. Burada daralıyordu. Dolabı attık arkadaşlar. Çok güzel yağmur yağıyor. Bereket yağıyor maşallah. Melike saç boyadır Azra'yla kuafördeler. Ben evdeyim. Söyle, size bir yağmur sesi dinlediğim şöyle güzel. Niğde'mizden. Maşallah. İki gün önce, dün iyiydi de iki gün önce bir yağdı. Adam götürecek kadar sel aktı maşallah. Şimdi yeni başladı da iyi yağacak yine. Tutkun hava. Kapıya da şey koymuşlar araba. Tekerleri. Duyuyor musunuz yağmur sesini? Şöyle akmaya başladı. Çanaktan. Burası sağlık ocağı. Otel. Karşımız fırın. Yemek yiyeceğim, acıktım dedi. Onu götürdüm bir. Karnını doyurdum arkadaşlar. İlla halam yanına götür yine beni dedi. Oraya koydum geldim. Orada da iki saat ne sürerim işleri. Saçını boyası şey olmuş da boya yaptırır. <clears throat> Suriyeliler oynar çocuklar.
Hmm, çürütenler hemen akmaya başladı. Şöyle höllemeye başladı sular. Çok güzel akıyor bak. Ben de bir çay içtim. Oturuyorum arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun.